Hop neredeyiz? Hamza abinin yanındayız. Dur abi çayımı alayım. Ne yapıyorsun abi?
Merhaba, hoş geldin. İyiyiz. Sen ne yapıyorsun?
İyi be abi.
Görüşemiyoruz.
Görüşemiyoruz abi. Bayağı bir yoğunluk var diyeceğim de yok gibi.
Hangi konuda?
Turizm açısından
Yani Kaş'ta turizm başladı mı? Sence?
bence başlamadı. Bir dün akşam bayağı bayağı bir kalabalıktı. Yani meydan bayağı evet.
Ama bence o kalabalık yani Kaş'ta tatilci değil de Kaş'ta işte sıkılıp da bu koronavirüs nedeniyle 2-3 aydır sokağa çıkmayan kişiler işte burada ev kiralayıp, villa kiralayıp burada gününü geçiren zengin takımı diyelim burada.
Yani işte hem bir yandan seninle niye sohbet etmek istedim abi?
Ama yani Kaş
Minibüsleri görüyoruz. Minibüsler boş.
boş.
Hani taksileri hani o zaman işte bunu öğrenmek için.
Yani benim de arabam var. Taksi de öyle.
Turizm başladı mı başlamadı mı?
Ya bu işte dedim ya şu anda yani Kaş'ta şu anda evet turizm başladı gibi gözüküyor ama esnafın bence daha cana para kazandığını söyleyemeyiz.
Sizden bilinir çünkü. Hiç otellere götürüyorsunuz.
Hiç otellerde bir şey yok. Restoranlarda ufak tefek var ama taksi olarak düşünecek olursak ama Kaş'ta daha cana bence turizm başlamadı. Ya bir de şu var. Herkes kendi arabasıyla geldiği için millet biz her hafta arabalarımızı dezenfekte ettiriyoruz ama bunun elimizde belgeli.
Ha.
Fakat adam güvence açısından belki taksiyi kullanmıyor. Hep kendi arabasını ne bileyim.
Şey de var abi, hani bu haberlerde de otobüsleri artık kullanmıyorlar. Otobüsler pahalı olduğu için araba kiralamak daha uyguna geliyor. 4 kişi, 3 kişi.
O konuya değinecek olursak biz takside bu yıl Kaş'ta bir zam yapmadık.
Aynı köy.
Ancak şehir içerisinde bir hafif bir şey yani o da adam biz 34 arabayız sıradan çıktığında 34 arabanın arkasına geliyor yazıyor. En azından yani bir sıraya çıktığında bir paket sigara parası kazanalım diyerekten 5 lira zam yaptık. Diğer yerler taksimetrenin hemen hemen altında çalışıyoruz. Hani fix fiyat olarak belirledik ama bu taksimetrenin yine de atıyorum çerçilerin en odak noktasına 35 lira yazıyor. Biz 27 lira alıyoruz, 25 lira alıyoruz. Ama 35-40 lira yazan yerine de 30 lira alıyoruz. Mesela Yarımada'yı düşünelim. En ucuna 44 lira yazıyor. Biz fix fiyat yaptık bunu 35 lira. Yani en ucuna da gitse aynı para.
Çok iyi. Dibinin
35 lira yazan yerine de gitse nedir? Birileri belki biraz fazla para ödüyor ama bu da yapacak bir şey yok.
şey yok.
Gökçeki'de mesela 45 lira, 47 lira yazan yerler var.
Var. Ama 35.
Buna sen de taksi kullanıyorsundur mutlaka.
Evet.
Biz 35 lira alıyoruz. Yani zam diye bir şey biz yapmadık.
Buradan fiyatlarda zam yok.
En azından biz yapmadık. Ama bazı yerlerde görüyoruz tabii. Zam yapan yerler var.
Kaç yıldır Hamza abi yapıyorsun bu işi?
Bu işi tam 95 yılında şoför olarak geldim.
Yani nasıl girdin?
Şimdilik yani hesap et 25 yıldır bu işi yapıyorum.
Kendi aracın.
Kendi aracım.
Ama iyi çalıştın yani.
Allah işte arkadaşlar dost eksikliği göstermesin. O zamanlar ben çok garibanım. Yardımcı oldular bize, bir taksi durağı paramızla aldık tabii de.
Ama yardımcı oldular. Kaş'ın o özelliği zaten ön planda.
Yani.
İnsanın birbirine destek çıkması eskide, şimdi bilmiyorum da bir şey diyemem ama eskiden öyleydi. Herkes birbirine aşırı derecede destek çıkardı.
Evet. Evet. Yani şimdi Kaş'ta bazı yerlerde, yani kendi mesleğimizden konuşacak olursak, taksi duraklı işte taksiciler çok para, çok yazıyor tamam. Ama büyük şehirde İstanbul'da taksi gidiyor, boş dönmüyor. Evet. Ama bizim burada sezonluk olduğu için tamam, taksimetre fiyatı Antalya'nın tüm ilçelerinde aynı para aslında. Biz bu taksimetrenin biraz daha altında para alıyoruz. İşte Kaş'ta taksi çok pahalı diyor. Adam İstanbul'dan gelmiş buraya. İstanbul'da gidiyor, biniyor taksiye, gelirken de müşteri oluyor.
Taksi ama gelirken de mutlaka alıyor.
Ama biz sadece bırakıyoruz, geri dönüş boş geliyoruz.
Aslında şeyler de öyle işte, uzun yol nakliyatçıları da mesela karşıdan eğer mal alabilecekse uyguna çekiyor fiyatını. En ilginç böyle sohbet gerçekleştirdin.
Evet.
O 25 yılın içerisinde ne var mesela? Bu arada da çok geçmiş olsun abi evladın için.
Hangi? Sağ ol.
Yani
Teşekkür ederim. Kışın öyle bir şey yaşadık. İnşallah şimdi böyle bir şey yok.
Allah bir daha yaşatmasın.
Bir daha yaşatmaz. Yani hangi konuda soruyorsun?
Ya en ilginç yani mesela macera olur, komik olur, hani yaşadığın çok vardır aslında.
İlginç macera mı diyorsun? Yani bu meslekte bir şey anlatayım. Yani macera derken evet büyük bir macera ama. Bir gün iki yabancı Hollandalıydı zannedersem. Ben de taksicilik yıllarımın belki ilk yılı veya ikinci yılı. Yarımada'da müşteriye işte içmişler. Bu ayna Turkish rakı good diyor. Ben de zaten İngilizce bilmiyorum. Ancak good güzel, Turkish Türkçe.
Tamam.
Rakıyı anlıyorum ama Turkish rakı good diyerek gittiler. Neyse indik. Antfellos taksici arkadaşlar bilir, orada bir tane park yeri var. Kuyu. Ağzı açık. Aklıma geldi daha. Başka da dönecek bir yer yok. O şeyin üzerine arabayı böyle koyuyorsun. Oradan geri geri geliyorsun. Neyse müşteri, bayan bir müşteri zaten çok alkollü. Arkadaşı da, eşim artık bilmiyorum, arkadaşı da. Şimdi bayanı ben koltuklarını tuttum, arabaya dayadım. Çıkardım böyle dışarıya. Adam inmiyor. Adamı da çıkarırken, ben o adamla uğraşırken kadın araba şimdi dayalıya böyle gidiyor. Sarhoş ya. Dolanak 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 gidiyor. Ben adamı çıkarasıya kadın kayboldu. Cup, bir cup sesi duydum. Ulan bir baktık kadın yok. Kuyunun içinden ses. İyi ki kuyu dolu değil. O zamanlar sular da yok da depolar işte. Bu kuyu dediğim depo. Kadın içinde. Maceraya bak sen.
Haydi çıkar onu oradan çıkar.
Nasıl çıkarırsın? Adam sarhoştu, ayıktı. Kadın aşağıda. Bana bağırıyor. Lan ne yapayım? Dil bilmiyorum. Adam bir şeyler söylüyor ama ben neyse hemen adam Sırtını falan çıkardı, adam da attı aşağıya kendini.
<laughs> Onun da kafası güzel.
Ben kaldım. Ulan dedim koyup gitsem olmaz. Korkuyorum da başına bir iş gelecek diye. Ondan sonra adam bir şeyler diyor. Kadını aşağıdan kucaklıyor yukarıya. Ben asılıyorum. Kadın da gel, asıl gücüm yetmiyor yani. Uğraşırken kadının vücudunun her yeri yara oldu.
Haydi.
Neyse kadını çıkardık. Affedersin motor kaputunun üzerine kadını yine uzattım. Adamı çıkarmam lazım aşağıdan. <laughs> Otelin varıyorum resepsiyonu tang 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 kimse çıkmıyor. Şimdi kadını sonra adamı da çıkardık. İyi zor şey. Kadın ama orada yatıyor. Şimdi bir sefer terlik işi çıktı bir de piyasaya. <laughs> Terlik yok. Kadın boyuna bir şeyler diyor ama o zamanın parasıyla çok büyük parayı almış zannedersem. Terlik aşağıda kalmış.
Hadi.
Hadi bakalım adam bir daha attı aşağıya kendisini. Ararken terliği de bulduk. Neyse çıkardık adamı tekrar. Otele yatırdık. Şimdi bir şey de anlatacağım da orada fakat adam affedersin içeriye salladı çişini.
Eyvah.
O zaman Nazar diye bir Öger Turla Nazar var burada. Bu turizm ajantaları yapıyor. Rehberler var. Bunlara briefing veriyorlar. Ertesi gün yine ben taksiyle işte onu götürdük. Otele vardık. Onlar da orada. Gördüm ben otelin lobisinde. Dedim sor bakalım dün akşam Turkish Rakı nasılmış diye bunlara sor dedim <laughs> rehbere. Şimdi rehber soruyor onlara, işte anlatıyor İngilizce. Bunlar başladılar gülmeye. Ben anlatıyorum tabii adama. Dedim böyle böyle olaylar oldu falan. Ondan sonra artık dedim bu şeyden içiyor musunuz su dedim. İçeriden otel sahibine. Yok dedi, sadece duşta falan kullanıyoruz dedi. Böyle bir macera geçti. Daha çok da bu kadarı. Yani bu sene inşallah olacak ya. Olumlu bakıyoruz ama 1 Temmuz ama yani siz de görüyorsunuz sosyal mesafe diye bir şey yok.
Ben 1 Temmuz diyorum. Yok. Zaten dün de gözlemledim.
Şimdi
Şey diyebiliriz yani burada gerçekten hani kimse...
yani yabancılar gerçekten maske kullanmıyor. Ben arabama bindiğimde maskemi takıyorum. Temin birisini götürdüm. Eşinde var.
Bak mesela kızacaklar.
Adama dedik. Ya dedi arabanda varsa ver dedi. Bir tane verdik de biz her gelen binen müşteriye maske dağıtırsak hakkından gelemeyiz. Bunların
Maliyet de yüksek. Mekanlar da şu anda o durumdan muzdarip.
tatilcilerimizin işte taksi kullanan arkadaşlarımızın bunları göz önünde bulundurması lazım. Sosyal mesafeyi dikkat etmemiz lazım.
Sosyal mesafeyi lütfen koruyalım. Kaş'ta biz bugün de yazdım işte abi. Hani Kaş'ta biz hepimiz şey yaptık. Yani birbirimize harbiden yaklaşmadık.
Şimdi
Başlangıç hani normal bu durumlara kadar ben kimseyle merhabalaşmadım. El ele tokalaşmadım.
yani
Pazarda bir meyveye sebzeye hani dokunmadım. Markette dokunduğumu almaya çalıştım. Almayacaksam da hani ellemedim. Ama 2-3 akşamdır meydanda da gözlemliyorum hususi. Yani kimse sosyal mesafeye uymuyor. Hani şuradan bunu söyleyelim o zaman. Sadece şu caminin oradan biri hapşurduğu vakit 30 saniye içerisinde bütün meydan Virüsü kapmış olabilir.
Yani olabilir.
Ama bunun için de en azı maske, dezenfektan her şeyi uygulamanız lazım.
Ama kimse yani taksilerde böyle bir korku yaşamasın. Çünkü biz her hafta düzenli olarak bir firmaya araçlarımızı dezenfekte ettiriyoruz ve günübirlik inen binen müşterilerin de elimizde dezenfektemiz var.
Yine dezenfektan.
İçeri kapı kollarını ne bileyim kendimiz nereye temas ettilerse buraları siliyoruz, dezenfekte ediyoruz. Herkes bundan emin olsun. Yani Kaş'ta sağlığımız için hem müşterilerimizin hem kendimiz için bunu yapıyoruz.
Çünkü zaten korona çıkmamasının sebebi de bizim bu şekilde titiz davranmamız.
Evet. Titiz davranmamız.
Yani hepimiz titiz davrandık. Gelen misafirlerimizden de titiz davranmasını istiyoruz.
Evet. Evet, herkesi Kaş'a bekliyoruz.
Görüşmek üzere abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere. Kaş Rehber Kaş Radyo'yu takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.